Şimdi aklın en güzel tarafı, en önemli tarafı, akıl Allah bize üfleyerek vermiştir. Ruhunu üflediği zaman Allah, onun alim sıfatı, işte yani macit, yani mucit sıfatı, yani şunu icat etmiş Allah. Zaten ne diyor? Biz diyor, nice nice gemiler icat ettik diyor. Biz diyor Allah diyor, biz icat ettik diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani o biz gemileri ben yapıyorum zannediyordu. Öyle değilmiş ama. Çünkü o gemi niye ben yapıyorum biliyor musun? Maymun yapabilir mi o gemiyi?
Yapamam.
Karınca?
Hayır.
Demek ki Allah yaptırıyor. Bakın diyor çocuklarınıza gurur duyduğunuz, iftihar ettiğiniz. Onları siz mi yarattınız? Anayla bir araya gelip.
Yoksa biz mi?
Biz mi yarattık?
Doğru Allah.
Anlatabiliyor muyum? Yani orada Allah mucit kelimesini de, macit kelimesini de, bir de mecit var, o değil Allah'ın yani şanı şerif o değil bu. Bu mucit kelimesi, icat kelimesi. İnsan icadı yapabilen şeydir, kişidir. Bir iki karga marga dışında hiç kimse alet kullanamaz hayvanlar. Bunu bilirsiniz. Bizler mucidiz. Bizler alimiz. Bilginiz, bilgeyiz. Bilgiçiz bazen. Bilgiç iyi bir kelime değil ama bilgiçiz. Bilgiçlik taslarız. Yarım akıllı.
Eşrefi mahluk.
Evet, en şerefli halk edilmiş demek. En şerefli halk edilmiş. Tamam ama ben buna katılmıyorum biliyor musun? Evrimde en bir şeyiz biz. En yukarıdayız. Evrimde. Evrim dışında çok aşağıda kedileriz, köpekler, nankörleriz biz.
Evet.
Evrimi soyutladığın zaman besleme zincirinin tepesinden iniyoruz.